İyi seyirler arkadaşlar. Aygün'ün mutfağına hoş geldiniz. Öncelikle e, herkese merhaba diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bugün e, bülbül yuvası tatlımızı yapacağız. E, şimdi burada üç bardak şekerimi koydum. Öncelikle şerbetiyle başlayacağız. Küçük bir tepsi yapacağım arkadaşlar. Onun için üç bardak şekerimizi koyduk. üç buçuk bardak da suyumuzu koyarak şerbetimizle başlayacağız. Şerbetimizi kaynatacağız, soğumaya bırakacağız. Evet, üç buçuk bardak da suyumuzu ilave ettik. Şerbetimizi koyuyoruz. Şerbetim biraz kaynadıktan sonra bir çeyrek dilim de limon koyacağım. En sonu doğru. Bir on beş yirmi dakika şerbetimi kaynatacağım. Şimdi baklava hamurumu yapacağım arkadaşlar. Burada baklava hamuruma bir tane yumurta, elli gram tereyağı koydum. Ee, yarım e, bardak sıvı yağ koydum. Yarım bardak da çay bardağı böyle su koydum. Yarım bardak süt koyacağım şimdi. Evet, yarım bardak da sütümüzü koyduktan sonra iki kaşık da sirke koyacağım. Herhangi bir sirke. Üzüm sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmez. İki kaşık da. Evet. Evet, hamurumuzu iyice pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğuruyoruz. Öncelikle yağımızı iyice eziyoruz. Zaten oda sıcaklığındaydı yağımız ama yine de elimizle iyice eziyoruz. Tüm malzemelerimizi.
Evet arkadaşlar, bülbül yuvamı bitirdim. Gördüğünüz gibi tepsimin boyutu otuz iki e, santim. E, ben e, bir bölümünü ayıracaktım ama ancak bir tepsimi değiştirdim. Küçük tepsiyle yapacaktım. Sonradan vazgeçtim. Büyük tepsiye aldım. Bir tepsi yaptım. Çünkü tatlı yeniliyor yani. İki günde kalsa yeniliyor. E, bugün Babalar Günü'ne özel zaten yaptım ben bu tatlımı da. Bu arada herkesin Babalar Günü'nü de kutluyorum. Bugün Babalar Günü, özellikle benim kızım. Ee, bu bülbül yuvasını babası çok sever tatlı olarak. Bülbül yuvası yap anne dedi, ne olursun babama. <laughs> Ben de kırmadım, kızımı yaptım. İçimden gelerek yaptım. Tabii ki babalar çok kıymetli. Şimdi yüz gram yağımızı ısıtmıştık. Ee, güzel kaynattık tereyağımızı. Ee, ve e, tortası oluyor dibinde. Onu da süzdük. Şimdi üzerine gezdiriyorum. Bu arada fırınımı da yüz seksen derecede açtım. Kızdırıyorum fırınımı da. Fırınımı da. Fırınım ısınacak şimdi birazcık. beş dakika sonra da baklavamı fırınıma koyacağım. Evet arkadaşlar, şu anda tatlımızı pişirdik. Şimdi sıcak sıcak. E, tabii tatlımız sıcak oluyor. Şerbetimiz de soğuk oluyor. Bak. Bismillah. Kıtır kıtır bir tatlı oldu arkadaşlar. Yarım saatimi almadı. Siz de kendi elinizle hazırlayın. Eşinize, çocuklarınıza yesinler. Evet, şerbetimizi verdik. Gördüğünüz gibi tatlımız şu anda hazır.